Merhaba sevgili arkadaşlar. 49 günde AYT Biyoloji bitireceğimiz kamp programımıza 31. günle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video içerisinde popülasyon ekolojisi ile ilgili bilgileri bulacaksınız. Ancak videomuza başlamadan önce hadi gelin dün verdiğimiz ödevin kontrolünü yapalım. Dün birlikte komünite ekolojisini görmüştük. Ona ödev vermiştik. Hemen onun ödevini kontrol edelim ve popülasyon ekolojisi konumuza başlayalım. Hemen 30. günün ödevini kontrol ettik ve videomuza geçebiliriz. Popülasyon ekolojisi kavramına başlamadan önce arkadaşlar popülasyon ne demek onu bir hatırlayalım. Belli bir alan olması lazımdı ve sadece tek bir tür olması lazımdı. Örnek olarak mesela Karadeniz'deki hamsilere örnek verebiliriz demiştim değil mi? Belli bir alan ve sadece tek bir türün oluşturduğu bir topluluk olması gerekiyor. Popülasyon dinamiği dediğimiz şey ise arkadaşlar popülasyonun zamana bağlı olarak sayısal değişimlerini ve bunların neden değiştiğini inceleyen bilim dalı olmuş oluyor. Neleri araştırıyor, popülasyonun nelerini araştırıyor diyecek olursak da yoğunluğunu, büyüklüğünü, büyüme eğrilerini, dağılımını ve yaş dağılımını incelemiş oluyor. Şimdi biz de hep birlikte onları bir inceleyelim. Popülasyon yoğunluğu. Yoğunluktan kastımız arkadaşlar. Mesela bir bardağı düşünün. Bardağın içerisinde şekerli bir su olsun. O çok şekerli gelirse demek ki şeker yoğunluğu fazladır dersiniz. O zaman yoğunluğu azaltmak için içerisindeki şekeri biraz azaltmak için hemen başka bir bardak alırsınız. Onun içerisine o sudan dökersiniz ve geri kalan şekerli suların üzerine su dökersiniz, değil mi? Yani bardaktaki suyun içini seyreltmiş olur musunuz? Kesinlikle evet. İşte popülasyon yoğunluğu dediğimiz şey de belli bir alandaki ya da hacimdeki birey sayısı olmuş oluyor. O zaman ben o yoğunluğu azaltmak için içeridekileri oradan almam lazım diye düşünebilirsiniz. Mesela ölüm ve dışa göçler yaparsam popülasyon yoğunluğunu azaltmış olurum. Ancak o popülasyonun içerisine hala bir şeyler getirirsem, bireylere aktarırsam, yani doğum ya da içe göçlere ilave etmiş olursam da popülasyon yoğunluğunu artırmış olurum. Yani mantık bardaktaki şekerli suyun içerisine biraz daha şeker katmak gibi düşünebilirsiniz bu doğum ve içe göçler olayını. Popülasyonların dağılımı da canlının yaşadığı şekle göre değişiklik gösterebiliyor. Mesela kutup ayılarını ya da kutup tilkilerini, kurtları düşünecek olursanız kutuplarda yaşayan canlıları. Bunlar bir arada ısınabilmek için biraz daha böyle toplu bir alanda yaşarlar diyebiliriz. Yani kümeli kümeli bulunabilirler. Onların yaşam biçimine kümeli dağılımı örnek veriyoruz. Rastgele dağılıma da mesela bitkileri örnek verebiliriz arkadaşlar. Tamamen bir papatyanın yerleşim şeklinin rastgele dağıldığını görebilirsiniz. Ya da düzenli dağılıma örnek olarak da penguenleri örnek verebiliriz. Bunlar da arkadaşlar kendileri belli bir alanda kuluçkaya yatıyorlar ve sanki aralıkları bir metreyle ölçülmüş gibi düzenli bir şekilde dağılırlar. Bunlara da düzenli dağılımı örnek verebiliriz. Hemen bir örnek soru çözelim. Bir popülasyonun yoğunluğunu hesaplarken yukarıdaki verilenlerden hangileri dikkate alınır diyor. Yeni doğan birey sayısını kesinlikle alırım. Doğum ve içe göçleri aldığım gibi. Yaşam alanı büyüklüğünü alırım. Yani sizin bardağınız 200 mililitre bir bardak değilse de daha böyle 500 milililik bir bardaksa tabii ki de o etkiler değil mi? Bunu da alırım.
Dışa göç eden birey sayısını alırım. Aynı zamanda ölüm sayısını da alırım. Türün ekolojik nişini, yani onun yaptığı işi almam arkadaşlar. O nedenle 4'ü almıyorum. Cevabımı 1 ve 2, 3 olarak işaretlemiş oluyorum. Popülasyonun büyüklüğüne bakacak olursak da, popülasyonun büyüklüğü de yine dinamiğini etkileyen elemanlardan biri oluyor. Benim burada etkilendiğim eleman arkadaşlar doğum ve içe göçlerle ölüm ve dışa göçler. Ben doğum ve içe göçlerden ölüm ve dışa göçleri çıkardığım zaman popülasyon büyüklüğündeki değişikliği hesaplamış oluyorum. Bu değişiklikleri de tip 1, tip 2 ve tip 3 olmak üzere 3 kısımda inceliyorum. Şimdi grafik üzerinden bakacak olursak yaş oranına göre birey sayısı hesaplanmış. Gençler, erginler ve yaşlılar verilmiş. Şimdi arkadaşlar buradaki grafikte şuna bakmamız lazım arkadaşlar. Birey sayısının 1000 olduğu yere dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. Yaş ilerledikçe gençlikten yaşlılığa doğru oradaki birey sayısında herhangi bir azalma olmamış ya da çok az bir azalma olmuş. Yani burada şunu düşünmeniz lazım. Çocukken ya da bebekken bunlara bakan var ki bunlar küçükken ölmemişler. Gençken ölmemişler, erginken ölmemişler. Anne babaları bunlara bakmış. O nedenle tip 1 büyüme eğrisinde yavru bakımı olan canlıları düşünmüş olacaksınız arkadaşlar. Yavru bakımı vardır diyoruz. İkinci eğrimize bakacak olursak tip 2 eğrisinde de düzenli olarak bir azalma var. Ölüm oranı sabit olduğunu düşünmemiz lazım. Yine canlıları nitelendirebiliriz. Ancak kuş ve sürüngenleri bunlara örnek vermenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar hayatlarının belli aşamalarında memeliler kadar korunaklı olamadıkları için ölüm olayı bunlarda düzenli bir şekilde gözlenebilir. Tip 3 büyüme eğrisine bakacak olursak da arkadaşlar bunlarda sürekli bir azalma var değil mi? Hemen 1000'den azalmış 100'e, 100'den 10'a falan. Yani çok az bir oranda canlı sayısı kalmış ve yaşlı olarak bunlar devam etmişler. O zaman bunların arkadaşlar ölüm oranlarının çok hızlı bir şekilde gençken bunlarla ilgilenenlerin olmadığını bilmeniz lazım. Yani bebekken, çocukken bunlara bakan birileri yoktur. Yani burada kesinlikle yavru bakımı yoktur dememiz lazım. Tip 1 büyüme eğrisinde kesinlikle yavru bakımı vardır. Tip 3 büyüme eğrisinde de kesinlikle yavru bakımı yoktur diyeceksiniz arkadaşlar. Çok önemli bir şey söylüyorum. O zaman balıkları düşünecek olursak balıklar suda bir sürü sperm bırakıyor. Aynı spermlerin üzerine geliyor aynı tür canlılar bir sürü yumurta bırakıyor. Bunlar dış döllenme, dış gelişme yapıyorlar ve o şekilde böyle küçük küçük yavrular, yavru balıklar meydana geliyor. Ama böyle yavru balıklar hemen oluştuğunda büyümüyor ya. 1000 taneydi, bunların 300 tanesini başka balıklar geldi yedi. 300 tanesi de şöyle böyle denizin sarsıntısıyla birlikte savruldu. Taşa çarptı, kayaya çarptı ya da başka balıklar altında ezildi vesaire, bunlar oldu. Daha sonra da az bir kısmı kaldı. İşte o az kısmı hayatına devam etmiş oluyor. O nedenle tip 3 büyüme eğrisine böcek ve balıkları örnek verebilirsiniz. Tip 2'ye kuş ve sürüngenleri, tip 1'e de memelilerin çoğunu örnek olarak verebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir soru çözelim birlikte. Yandaki grafikte numaralandırılmış popülasyonların hayatta kalma eğrileri verilmiş diyor. Buna göre popülasyonlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım.
Bir numaralı popülasyon, bir numaralı tip 1 değil mi? O zaman burada yavru bakımının olduğu memelileri düşünecektik. Çünkü bunlarda birey sayısı çok fazla. Gençken ölmemişler bunlar. Yani gençlikten yaşlılığa doğru baktığınız zaman bunların sayısının çok çok fazla olduğunu görmüş oluyorsunuz. O zaman bir numaralı popülasyonda yavru bakımı vardır. Bu nedenle de gençken bunlar ölmemiştir. Anne babası bunlara bakmıştır deriz. 2 numaralı popülasyonda yer alan canlılarda her yaşta ölüm oranı sabittir. Evet, sabit bir oranda devam ediyor. Bu da doğrudur. 2 numaralı popülasyona karaçam ağaçlarından oluşuyor olabilir diyor. Bitkileri örnek verebiliriz. Kuşları, sürüngenleri örnek verebiliriz. Çünkü onlar memeliler kadar korunaklı değil demiştik. O yüzden verdik. 3 numaralı popülasyonda yer alan canlılar az sayıda yavru oluşturma eğilimindedir diyor. Şimdi balıkları düşünün arkadaşlar. Balıklar dış döllenme, dış gelişme yaptığı için ve onlarda yavru bakımı olmadığı için eğer bir de onlar birey sayısını az yapmış olsalardı soyları hızlı bir şekilde tükenirdi. O nedenle böyle bir şey yanlış olacağı için cevabımızı işaretlemiş oluyoruz. Son şıkkımıza da bakalım. 3 numaralı popülasyon hamsi balıklarından oluşuyor olabilir diyor. Evet, balıkları örnek verebileceğimiz için olabilir diyoruz. Bunun da doğru olduğunu görmüş oluyoruz. Taşıma kapasitesine gelelim birlikte şimdi. Taşıma kapasitesi dediğimiz arkadaşlar bir popülasyonun bulundurabileceği maksimum birey sayısı. Yani şöyle düşünün. Sizin bir odanız var. Odanızın içerisine girebilecek maksimum birey sayısı atıyorum 50 kişi. 50 kişi oranın taşıma kapasitesidir. Yani orada bulunabilecek maksimum birey sayısıdır. Eğer siz 50 kişi değil de 70 kişi, 100 kişi koyarsanız orada birçok problem oluşur. Hastalıklar çoğalır, besin kıtlığı olur vesaire. Taşıma kapasitesinin artırılması sonucunda da bazı böyle problemler oluşabiliyor arkadaşlar. İşte bunlar oluşmasın diye genellikle klimaks adını verdiğimiz bir denge halinde tutmak ister her bir popülasyon kendini. Yani bir taşıma kapasitesine ulaşmak ister. Taşıma kapasitesini aşmak istemez. Bu taşıma kapasitesinin kavramını anlatabilmek için büyüme eğrilerine bakalım arkadaşlar. İki tane büyüme eğrimiz var. Bunlardan birisi S tipi, birisi de J tipi. J tipi büyüme eğrisinde geometrik bir artış var arkadaşlar. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok. Her şey gayet yeterli, gayet uygun, yaşamaya uygun. Bu nedenle birey sayısı düzgün bir şekilde artmış. Ancak S tipi büyüme eğrisinde 4 tane ayrı evre var arkadaşlar. Kuruluş evresi dediğimiz başlangıç evresi. Daha sonra kaynaklar yeterli olduğu için hızlı bir şekilde büyüme eğrisi dediğimiz logaritmik artış evresi ya da geometrik artış eğrisi de denilebilir. Daha sonra 3. aşamaya geldiğimizde ikincideki kadar kuvvetli bir artış olmadığı için buna negatif artış evresi diyoruz. Son olarak da taşıma kapasitesine buraya geldiğini görmüş oluyoruz. Buna da denge evresi adını vermiş oluyoruz. Bir ortamda kaynaklar yeterliyse şu ikide gördüğünüz gibi bir artış olur. Eğer kaynaklar tükenirse de dördüncü evreye doğru gelmiş olur. Bu dördüncü evrede S tipi büyüme eğrisine yaklaşmış olur deriz arkadaşlar. Yani kaynakların tükenmesi durumunda S tipi büyüme eğrisi kullanılır. Eğer kaynaklar yeterliyse J tipi büyüme eğrisi görev almış olur deriz. Ancak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir popülasyon J tipi büyüme eğrisinde uzun süre devam edemez. Çünkü sınırsız bir kaynak olması gibi bir durum söz konusu olamayacağı için J'den sonra mutlaka S'nin görülmesi gibi bir durum olacaktır diyeyim. Popülasyonda yaş dağılımına bakacak olursak, coğrafya dersinde de zaten bunu çok fazla görmüşsünüzdür. Ekoloji ile arkadaşlar coğrafya zaten çok bağlantılı. Eşit ağırlık okuyan arkadaşlarımız ekoloji konularını çok daha iyi bir şekilde yapabilirler. Şimdi burada arkadaşlar şunu biliyoruz. Eğer bir popülasyonun gelişmesini istiyorsak genç bireylerin fazla olması, yaşlı bireylerin de az olmasını istemeliyiz. Ancak bu olay tam tersi ise, yani yaşlıların sayısı gençlerden fazlaysa o zaman da arkadaşlar küçülen bir popülasyon olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bakacak olursak C'nin olduğu yere bakmanızı istiyorum. Üreme öncesi dönem gençlik, yani burada çok fazla sayıda değil mi arkadaşlar? Mesela şöyle düşünün. Yaşlılar öldüğü zaman bunlar bunun yerine, bunlar da bunun yerine kayacaklar değil mi? O zaman ergin döneme, yani üreme dönemine geldikleri zaman gençlerin sayısı fazla olacağı için bunun büyüyen bir popülasyon olduğunu söyleyebilirsiniz. A ve B'deki piramitlere şimdi birlikte bakacak olursak üreme öncesi dönemde B'de arkadaşlar sayının az olduğunu, yaşlıların ise fazla olduğunu görüyorsunuz. O zaman bunlar öldüğü zaman, yaşlılar öldüğü zaman bu bunun yerine kayacak, bu da bunun yerine kayacak. Üreme dönemine geldikleri zaman buradakilerin sayısı az olduğundan dolayı bunun küçülen bir popülasyon olduğunu söyleyeceksiniz. Diğerine baktığımız zaman kısmen birbirine eşit olduğu için arkadaşlar bunun dengeli bir popülasyon olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir de örneklerle açıklayalım. Ülkelerden örnekler vererek bunları açıklayalım. Şimdi Kenya'yı hızlı büyüme eğrisi olarak verebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü gençlerin sayısı yaşlıların sayısından fazla. ABD'ye bakacak olursak burada yavaş bir büyüme var. Bunun sebebi genç nüfusun az olması. Dengeli popülasyona İtalya'ya bakacak olursak da büyümenin olmadığı bir popülasyondan bahsediyoruz. Burada her biri neredeyse birbirine eşit bir sayıda verilmiş oluyor arkadaşlar. Gelişmekte olan ülkelerde hızlı büyüme eğrisinin olduğunu, Türkiye'nin de bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunları bilelim ve videomuzu sonlandıralım. Burada arkadaşlar popülasyon büyüklüğünü etkileyen elemanları göreceğiz. Sorularda çok fazla karşımıza geldiği için dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Yaşam alanını artırırsam ben popülasyon büyüklüğünü de artırmış olurum. Salgın hastalıkları artırırsam da popülasyonun büyüklüğünü azaltmış olurum. Yani o ortamda hastalıklar artarsa bireyler hastalanacağı için popülasyon azalmış olur. Çevre direncinin artması, biraz önce söylemeyi unuttum. Çevre direnci dediğimizde arkadaşlar eşittir hastalık aklınıza gelecek. Yani çevre direnci arttığı zaman hastalık artar. Bu nedenle de popülasyon büyüklüğü azalmış olur. Anlaştık mı? Çok önemli. Yani başka bir kelime ezberlemeyin lütfen. Çevre direnci iyi bir şeymiş gibi düşünüyorsunuz. Çevre direnci eşittir hastalık derseniz burayla ilgili çıkabilecek soruları kaçırmazsınız. Zaten çevre direncinden sıkıntı yaşıyorsunuz. Onunla ilgili seçeneklerde yanlışa düşüyorsunuz. Ama şimdi bunu öğrendiğiniz andan itibaren düşmeyeceğinizi söyleyebilirim. Çevre direnci eşittir hastalık diyorsunuz. Besin kıtlığı olursa da popülasyon ne olur? Tabii ki azalmış olur. Besin de yine popülasyonun büyüklüğünü etkileyen önemli çevresel faktörlerden biridir.
Dışa göçler ve ölümler popülasyon büyüklüğünün olumsuz yönde etkilenmesini, içe göçler ve doğumlar da popülasyonun olumlu olarak etkilenmesini sağlamış oluyor. Bu son söylediğim kısım sınavda karşınıza gelmesi muhtemel olan kısımlardan biri olduğu için arkadaşlar özellikle burayı söylemek istedim. Bir kez daha tekrar etmenizi, sesli bir şekilde tekrar etmenizi tavsiye ediyorum diyeyim. Şimdi gelelim sıra sende sorusuna ve bu şekilde de 31. gün videosunun sonuna gelmiş olduk. Hemen ödevinizi vereyim. Kamp kitabımızdan 31. günle alakalı soruları çözmüş oluyorsunuz ve aynı zamanda arkadaşlar komünite ve popülasyon ekolojisini de bitirmiş olduğumuz için ÖSYM hazırlık testlerini de yapmış oluyorsunuz. Yarın kontrollerini yapacağım. Video içerisinde anlamadığınız bir nokta varsa yorumlardan yazabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok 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 kıymetli. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.